Berat o silah da ne?
Babamın silahı.
E ne işi var sende?
Öyle çekmecede duruyordu, bir bakayım dedim.
Koy lütfen. Çek gözümün önünden.
Tamam, affedersin. Sen niye uyumadın hala?
Sen olmayınca uyku tutmadı. Bir de bazı kararlar aldım. Onları seninle paylaşmak istedim.
Öyle mi? Peki. Neymiş bu kararlar?
Berat, ben uzun uzun düşündüm. Ve en kısa sürede içimde gizlediğim, sakladığım ne varsa hepsini sana anlatacağım. Tamam mı?
Söz mü?
Söz.
Gel buraya.
Maşallah çok da tatlıymış ya.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Ee, daha daha nasılsınız?
İyiyiz Kudret Hanımcığım. Siz nasılsınız?
He, ben komşuma sormuştum ama siz nasılsınız? İşler güçler iyidir inşallah.
Aşk olsun ama ben komşu değil miyim? Vallahi işlerim çok iyi, yolunda şükür.
Çok çalışkan kızdır. Gündüz evinde, gece işinde. Evi de bal dök yalan.
Ne iş yapıyorsunuz? Şarkıcıyım tatlım.
E, ben sizi dansöz sanıyordum.
Sesim çok güzel olduğundan patron sen yürü git dedi. Ben de bastım gittim tabii.
Sizi tutabilene aşk olsun. Aç koynunu kuş konsun.
İlahi siz. Oğlunuz da bu tatlılığını sizden almış herhalde.
Af buyur, hangi oğlum?
Sevda sen ne işin var burada ya?
Siz tanışıyor musunuz?
Ha anam mahalleden işte. Çay ziyaretinden falan.
Tanışlar tanış. Geçenlerde elektriğini yaptı senin oğlan.
Bak hele.
Bizim evin sigortasını tamir ettiremediydi. Yangın çıkarttıydı. Meğer sen tamir etmeyi bilirmişsin.
Ya ana onun kutusu farklı cinsmiş.
Patronuna söyle ben gelmeyeceğim.
Levent Bey sizi bekliyor efendim. Acil.
He, yani gelmezse eğer kemiklerini kırarım dedi, öyle mi? İyi, aç o zaman kapıyı.